O yıllardaki birçok çocuk gibi benim de bir kumbaram vardı. İstiklal Caddesi'ndeki şubeye gitmek için kumbaramın dolmasını hevesle beklerdim. Benim tasarrufu öğrendiğim o yıllardan bugüne İş Bankası da birçok sanat eserini biriktirmiş, korumuş ve saklamış. Ortaya sanat tarihimize ışık tutan büyük bir koleksiyon çıkmış. İlk kumbaramı aldığım İstiklal Caddesi'ndeki şubem ise artık bir müze olmuş. Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi. Bu müze İş Bankası'ndan 100. yılında Cumhuriyetimize armağan.